Bugün bayram, bugün yirmi üç Nisan, atamızdan armağan. Bütün çocukların bayramı.
Bugün yirmi üç Nisan, ben Defne Savruk. Bugün Afyonsehir kanalında biz çocuklar varız.
Ben Nisanur Kalaycı. Atatürk bu güzel bayramı tüm çocuklara hediye etti. Bizler Atatürk'ün çocuklarıyız, geleceğin umuduyuz. Şimdi Zehra İlarslan sizlere şiir okuyacak.
Teşekkürler. Dünyayı verelim çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim, oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim, kocaman bir elma gibi verelim, sıcacık bir ekmek somonu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Dünyayı çocuklara verelim, bir günlük de olsa öğrensin dünya arkadaşlığı. Çocuklar dünyayı alacak elimizden, ölümsüz ağaçlar dikecekler.
Şimdi de Hira Kalaycı sizlere şiir okuyacak.
Teşekkürler. Bugün yirmi üç Nisan, çocukların bayramı. Atatürk'ün hediyesi, özgürlüğün simgesi. Birlikte gülelim, el birliğiyle büyüyelim. Barış içinde dünyayı güzelleştirelim. Küçük yüreklerle büyük işler yapalım. Bugün bizim bayramımız, hep birlikte sevip oynayalım.
Bizi izlemeye devam edin.
yirmi üç Nisan sadece bir bayram değil, aynı zamanda milletin iradesinin ve çocuklarımızın geleceğinin simgesidir. Atatürk'ün küçük hanımlar, küçük beyler, sizler geleceğin gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız sözünü hatırlatmak istedim. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Şimdi hep birlikte Afyonkarahisar Zafer Meydanı'nda geleceğimizin umudu olan çocuklarla birlikte bayram sevincini paylaşıyoruz.
Afyonsehir, haydi! yirmi üç Nisan duygularınızı alabilir miyim?
Tabii ki. Ee, Ulu Önder Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği bugün de sizler için en güzelinin olmasını, Cumhuriyet'in size armağanını tebrik ediyorum.
yirmi üç Nisan duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Duygum çok mutluyum. Sevinçliyim çocuk bayramımız olduğu için.
Bugün bizim günümüz. Ee, çocuklar bütün e, yirmi üç Nisan'ını kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Evet, şimdi Zafer Meydanı'ndayız.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ee, çocuklar
bayramı için mutluyum. Mustafa Kemal Atatürk'e minnettarım.
Teşekkürler.
Değerli Afyonkarahisarlılar.
Bugün yirmi üç Nisan duygularınızı alabilir miyim? Ben çok mutluyum. Herkesin de mutlu olduğunu
insanları, sanatçıları,
Bugün yirmi üç Nisan duygularınızı
işçileri, emekçileri,
Ee, çok heyecanlıyım ve çok güzel bir gün
sevgili çocuklar. Bugün sizin gününüz.
Duygularını alabilir miyim?
Tabii alabilirsin. Bugün yirmi üç Nisan. Neşe doluyor insan.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
yirmi üç Nisan sizi duygularınızı alabilir miyim?
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ee, her bayramda ben mutluyum, umutluyum, sevinçliyim. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere armağan ettiği Cumhuriyeti korumak, gelecek nesillere taşımak için elimizden gelen bütün mücadeleyi gösteriyoruz. Bugün çocukların bayramı, aynı zamanda ulusal egemenliğin bayramı. Ulusal egemenlik ne demek? Milletin kendi iradesini, kendi idaresini kendisinin tayin etmesi demek. Yani kendisini yönetecek kişileri, belediye başkanlarını, milletvekillerini, cumhurbaşkanını seçmesi demek. O nedenle son derece önemli. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye işte bunun için söylüyoruz. Bugün de o ulusal egemenliğin bayramı ve aynı zamanda dünyada eşi benzeri görülmemiş bir şekilde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği bir bayram. Ondan dolayı çok mutluyuz ve bugün de çocuklara güzel eğlenceler hazırlamaya, bu bayramı dolu dolu kutlamaya çalışıyoruz.
Alabilir miyim?
Bütün çocuklarımızın yirmi üç Nisan bayramını kutluyoruz. Hep mutlu olun. Bugün yirmi üç Nisan olduğu için çok mutluyum. Çok neşeli hissediyorum. Bütün yirmi üç Nisanları beraber kutlamak dileğiyle.
Teşekkürler. Duygularınızı alabilir miyim?
Tabii ki sizler için çok mutluyuz. Bizler de bir zaman çocuktuk. Siz bizim geleceğimizsiniz, ışığımızsınız. İnşallah çok güzel geleceklerimiz olur. Sizlerle birlikte adım atarız. Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Atamız bize bunu armağan ettiği için çok mutluyuz. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Evet, çok güzel bir gün. Eğlenceli. Bize armağan etmiş Atatürk. Çok güzel bir gün. Çok güzel bugün.
Teşekkür ederiz. yirmi üç Nisan duygularınızı alabilir miyim?
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Bugün sizin bayramınız. Biz de sizin neşenize ortak olmak için buraya geldik. Ve geleceğimizi inşa etmek için sizlerle birlikte güzel bir şekilde emek harcayarak geleceğimizi inşa etmek istiyoruz. Burada sizin emeğiniz çok olacak. Şimdiden hepinize bu yolda, bu umutlu yolda başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Bu muhabirliği çok güzel yaptın. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bugün bayram, bugün yirmi üç Nisan, atamızdan armağan. Bütün çocukların bayramıdır. El ele oluruz biz her an. Bugün bayram, bugün yirmi üç Nisan, atamızdan armağan. Bütün çocukların bayramıdır. El ele oluruz biz her an. Tüm dünya çocukları kutlasın Bu bayramı. Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan. Tüm dünya çocukları kutlasın bu bayramı. Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan.